İkinci soruya bakalım. Bir mağazada satılan çadırların bir kısmı 3, kalan kısmı 5 kişiliktir. Hiç çadır olmayan 120 kişilik bir izci grubu ihtiyacı olan çadırları bu mağazadan satın almak isterse mağazadaki tüm çadırlar bu gruba tam yetmektedir. Eğer mağazadaki bu çadırların 9 tanesi satılıp, şimdi 120 kişilik kişiye yetecek kadar çadır var. 9 tanesi satılırsa buradan x kişilik bir çadır eksiliyor. Bu x kişilik çadırda hem 3 kişilik çadırlar var hem de 5 kişilik çadırlar var. Bunu unutmayalım. X kişi eksildi. 9 tane 2 kişilik çadır alınırsa 18 kişilik daha çadır gelir. İşte bu 95 kişiye yetecekmiş. Buradan x'i 43 olarak buluruz. Şimdi başlangıçta <clears throat> 3 kişilik A çadır olsun. 5 kişilik de B kadar çadır olsun. Öncelikle biz 9 tanesini sattığımız için A artı B 9'dur. Bir de 3A artı 5B de neye eşit olur? Bu 43'e eşit olur. Çünkü bu 43, 3'ün içinde hem 3 kişilik hem de 5 kişilik çadırlar var. Şurayı eksi 3 ile genişletirsem eksi 3A eksi 3B eşittir eksi 27 olur. Taraf tarafa toplarsam 2B eşittir 16, B 8 olur. Satılan çadırlardan kaç tanesi 5 kişiliktir diyor. Bize B'yi soruyor. Cevap 8. A şıkkı olarak bulunur.